Bir saniye. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Benim hayatım sıkıcı geçiyor. Karantinadayım işte. Öyle. Neyse. Evet, bugün sizlerle beraber çok güzel bir seriye başlıyoruz. Melike mutfakta. Melike mutfakta diye böyle bir şey yapabilir serinin adına. Ya da Melike yemek yapıyor, bilmiyorum. Siz karar verin, yorumları yazın, ben karar veremedim. İkizler Burcu gibi oldum. Evet, bugün sizlerle beraber mantı yapacağız. Mantıyı çok seviyorum. Mantı da mantı mantı. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben mantının yarısını yapacağım için normalde sekiz bardak koyuluyor. Ama ben e, beş bardak falan koyacağım. Şimdi burada malzeme, ma, malzemelerimi <clears throat> konuşamıyorum. <laughs> Hazırlıyorum. Bir tane kutu koydum. Ay, şimdi kamerayı döndüreceğim. Geliyorum. Evet, şimdi ocağımıza koyacağız. Benim elim ıslandı tabii ki de. Evet, şimdi buradaki esas challenge'ı söylüyorum arkadaşlar. Burada bir ufacık bir challenge var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Annemden bunu gizli yapıyorum. Annem evde yoktur, bilginize. <laughs> Bu yarı challenge gibi bir şey oluyor. Yani annemden gizli, annem gelmeden önce bunu bitirme challenge gibi bir şey yani. Neyse durun şöyle biraz daha şey yapayım, beni görebilin. Evet arkadaşlar, şimdi e, şeye göre, yazılana göre yağ dökeceğiz. Biraz da tuz dökeceğiz. Göz kararı döküyorum ben yağı. Ama bilmiyorum ya. Vallahi annem bana öyle öğretti. <laughs> Ah, yağ açıldı. Eyvah. Evet. Şöyle göz kararı bir yağ döküyorum ya. Yeter herhalde bu kadar da ya. Normalde büyük kaşığa göre ama ben şimdi göz ya gerçi göz kararını döksek bir şey olmuyor ya. Aynı zaten milim yani. Ya şeyleri aynı işte. Üf, ben de pek anlamıyorum bu işlerden. Tuz nerede? Tuz tuz. Evet. Biraz da tuz koyalım. Tuzu küçük kaşığa göre koyacağım. Çünkü çok fazla şey yapabilirim. İyi, şöyle biraz daha koyayım. İyi ya tuzu. Azıcık daha koyayım. Evet, şimdi ocağa koyuyorum arkadaşlar. Siz tabii ocağı görmüyorsunuz. Biraz daha getirmem lazım şu kamerayı. Öyle bir yere kamerayı koydum ki gerçekten muazzam bir yere koydum. Neyse. <clears throat> Şu yeri açayım. Ya hadi yapma be. Annem takmamış bunun şeyini.
<laughs> Aa, tamam çalış çalıştı. Ama nereye çalıştırdım ben? Ha, buraya çalıştırdım. Burayı çalıştırdım, aslında buraya çalıştıracaktık şuradaki. Çekemiyorum da çok fazla. Elimde bir yandan yağlı. O yüzden. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Mantımız ondan sonra olacak. Dın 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 dın. Evet. Şimdi biz ders molasındayız. Acıktım. Ben de mantı yapayım. Mantıyı çok severim. Bunu yapacağız. Ve bundan benim annemin haberi yok. <laughs> Ağzıma sıçacak. Bayağı bir kızacak. <laughs> Elimi yıkayayım çünkü yağlı elim. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar on like atın. Devamı gelsin bunun. Bu çok güzel oldu. Yani sürekli vlog çekiyordum şeyimden dolayı. E, derslerim vardı. Canlı derslerim var. O yüzden vlog çekiyordum sürekli. Öyle. Yani kafamda tabii bu zaman yani içeriklerde var yani. İki tane içerik var. Biri tepki videosu. Zaten bildiğiniz bir içerik. Ama ötekini söyleyemem. Öteki sürpriz bir içerik. Evet. Melike mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, Melike mutfakta. <laughs> Şarkıyı değiştirdim. Normalde gelinin mutfakta olması lazımdı. Evet. Gelinin mutfak. Neyse bu böyle pişecek arkadaşlar işte. Öyle kaynayacak. Umarım çabuk kaynar. Altını açtım, fazla açmışım. Evet, yemek konularında pek becerikli değilimdir arkadaşlar. Evet. Bir sene sonra on sekiz yaşıma gireceğim ve benim yemek öğrenmem lazım. Genç kız olacağım. Ya hadi be ol be. Videoya başlayacaktım, pencereye gördüm. Biraz hava geliyordu, soğuk, üşüyordum. Bir de aynı zamanda buna tüpü de etkiliyor. Gelinim mutfakta, yemeğin tabağına, tadı da. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Ben tam başlayacaktım. Olmadı. <laughs> Biraz komik giriş oldu. Biraz da tuhaf bir giriş oldu. Vaa, kaynıyor. Gösteriyorum. Arkadaşlar kaynıyor böyle. Şimdi bunu ağzını açıyoruz. Oo, of of of. Arkadan da şarkı çalıyor. Bunu çıkartıyoruz. Nasıl? Bunların hepsini tabii ki de yapmayacağım. Çünkü çok fazla gelecek bana. Gelir daha doğrusu. Evet, dipnot arkadaşlar, siz böyle şeyler yapmayınız. Küçük kardeşlerime sesleniyorum özellikle. Beni izleyen küçük kardeşlerim varsa onlara sesleniyorum. Şimdi koyuyorum. Nasıl koyayım sizi? Ay, ay. Yakmadım arkadaşlar, kendimi merak etmeyin. Birden şey Ha, tek kişi olduğum için yeter anasını satayım. Yani sonunda benim o bir yandan da şarkı söylemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar koydum. Gelin göstereyim size. Evet böyle koydum arkadaşlar. Olacak şimdi bu. on beş dakika tutacağım. Şu an saat kaç ona bakayım. sıfır dört, on bir sıfır dört. on beş dakika sonra görüşürüz. Şu öğrendim. TikTok'tan size bunu göstereceğim. Dur hatta bir tane tencere var. Onu da göstereceğim. Bir kenarda dursun bir bilgi olarak. Ben de sevgili Berk Coşkun'dan öğrendim. TikTok videosundan öğrendim. Gelin göstereyim. Aa dudu dudu çalıyor. Blackpink'in. Evet şimdi göstereyim. Evet şimdi bu tencere görüyorsunuz ya, şu kenarları kupları var tencerenin biliyorsunuz ki. Bununla aslında başka bir şeye yarıyormuş. Ne biliyor musunuz? Kenara takıyormuşsunuz. Çok aşırı mantıklı gerçekten. Yani böyle alıp koymak yerine şuraya koyabilirsiniz rahatlıkla. Özellikle yemek pişirirken. Yani gerçekten de doğru bu arada. Denedim ben, test ettim. Şu an sizin gözünüzün önünde ilk defa test ettim. Gerçekten de oluyor yani. Muhteşem ya valla. Neyse. Bu da size bir bilgim olsun. Bir hani ben de gördüm, bayağı şok geçirdim ama mantıklı da aslında biliyor musun? O kulpları tut, hem tutacak hem de o şey kapağı koymak için gerçekten çok mantıklı aslında. Gerçekten ya. Ve bayılıyorum böyle şeylere ya var ya. Yani böyle TikTok'ta falan Berk abinin videolarından görüyorum hep. Kendisi bayağı bir araştırmacı bu arada. Her şeyi araştırıyor ya. Abi bu şey mi açmış? Dün bunlara sardım. Dersim boştu. Dört dersim boştu. Bunları açtım izledim. Blackpink, B T S. Şarkı çıkarttıkları zaman biz genelde yeni şarkı çıkarttığımız zaman konserlerde söylüyor bizimkiler biliyorsunuz ki. Bizim Türk sanatçılarımız, Türk pop sanatçılarımız, o duman çıkıyor. Ee, onlar da şöyle bir şey. Şarkı çıkartıyorlar. Bazı programlar işte programlar var. Programlara çıkıp hem dans ederek şarkılarını söylüyorlar. Hani küçük mini konser gibi yani. Yani hem de artı da konser de veriyorlar. Kore'ye gidiyorlar, başka ülkelere gidiyorlar. Türkiye'ye hiç gelmediler bildiğim kadarıyla.
Evet yani öyle. Ben duyunca bayağı şaşırmıştım. Bizde yok, olmuyor öyle. Ha eğer bizde de şöyle oluyor böyle bazen biliyorsunuz kırmızı kuşaklar olduğu zaman işte e, nasıl diyeyim, Demet ile Alişan mesela programı var. Bitti gerçi de o. Yanılmıyorsam. Orada da mesela Mustafa Ceceli ilk yeni şarkısını söylemişti, seslendirmişti. İlk defa o programda seslendirmiş şarkı çıkarttıktan sonra. Ama bizde böyle tek tük oluyor böyle. Ama onlar da sürekli oluyor. Yeni şarkı çıkarttıkları zaman programlara çıkıyorlar hep. Şarkılarını söylüyor, dans ediyorlar. Onları izleyen bir kitle oluyor. Televizyondan, oraya katılanlardan. Ben bunu çıkartsam mı acaba ya? Zaten birkaç dakikası kaldı. Şimdi tadına bakıyorum. Kaynıyor bu arada ya. Evet. Aa anlam. Şimdi arkadaşlar ben kapatacağım. Bu altını kapatıyorum. Yani oldu sayılır. Evet böyle işte arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi e, tava çıkartacağım. Ben şeyli seviyorum. E, salça, yağ salça yapıyorum. Evet şunu şu... Ay ben bunu niye dışarıda unuttum ya? Ay vallahi düşürüyordum. Vallahi de düşürüyordum. Neyse tava nerede? Evet tamam. Aa, aa, aa elim sıkıştı. Ya ne sakarım ya. Of. Bol yağlı sevdiğim için bol yağ döktüm. Hı, salça. Evet arkadaşlar biber salçası bu arada bu. Domates salçası değil. Şimdi çoğunuz biraz garipseyecek. Biber salçası mı olur diyecek. Bizim Adana'da biber salçası yapılır. Her yaz yapılır. İşte temizlenir, yıkanır, çekilir. Sonra damla sıcakta kurumaya bırakılır. Ondan sonra e, bir daha çekilir. Sonra kavanozlara koyulur. Üstlerine yağ koyulur. Öyle. Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Çünkü çoğu kişi bilmiyor. Biraz garipsiyor. Şöyle yaptım. Ezdim. Evet, ben salçasını bol koydum. Ben bol salçalı seviyorum. Şimdi gösteriyorum size. Evet arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi şu açık kalmış. Şunu kapatalım. Şimdi bunu yaptık. Şimdi bunu süzge, süzeceğim. Tabakları kıyacağım. Hello! Ben geldim. Yalnız yanıyorum şu an. Terliyorum. Çok sıcak. Şimdi tavam burada. Evet. Yeni nesil böyle arkadaşlar. İşte hazıra kaçıyoruz. <laughs> Şimdi şey nerede? Bunun adı neydi unuttum ya. Vallahi unuttum şu an. Şöyle şöyle.
Ay, fazla mı yapmışım ben acaba? Kaçırmışım. Çünkü hala var içinde. Uf, yandım yandım şu an. Cayır cayır yandım şu an. Ter bastı bana. Sıcak bastı. Şu an dumanları belki de görüyor musunuz, görüyor musunuz bilmiyorum da. Neyse onu. Abi çok az ya, tabaktan mı dolayı böyle yoksa gerçekten ben fazla mı kaçırdım, şakasız. Ben herhalde fazla kaçırdım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ben yemezsem annem yiyecek. Ya da annemle paylaşırız. Yani yüzde doksan annemle paylaşacağım ya da tabaktan dolayı böyle çok gözüküyor. Hiçbir fikrim yok. Dur ya, ya da şu tabağa koyayım ben bir. Şurada bir tabak var. Evet. Allah. Hmm. Enfes. Muhteşem. Arkadaşlar deneyin, tavsiye ederim. Evet. Şuradan peçetemi alayım. Şimdi yağ var. Da. Yağ yaptım. Şöyle. Şimdi yağ koyacağım. Çevireceğim size. Ve bitti. Evet, evet arkadaşlar şöyle koyuyorum ya. Böyle. Ay. Şimdi içini sıyırmam lazım. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar içini sıyıracağım şimdi. İçinde çünkü kaldı. Bitti. Ya isterseniz siz yoğurt da dökebilirsiniz. Salçalı yoğurtlu da yiyebilirsiniz. Sadece yoğurtlu da yapabilirsiniz. Sadece böyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben bol salçalı koydum. Sevdiğim için bol salçalı yaptım. Evet arkadaşlar şöyle. Pek güzel <laughs> olmadı ama böyle show mov yapamadım ama şey e, cezene gibi. E, ama güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi içeceğimi koyup bitiriyorum. Evet, içeceğim bardak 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 şöyle. Ay şuradan. Evet. Ben, ben karış... Ama gerçi ben daha çok kola içimi daha çok tavsiye ediyorum bunun yanında ama. Ama ya da meyve suyu içmesem mi ya? Aman boş verin ya, vazgeçtim, meyve suyu içmeyeceğim. Vazgeçtim, içmeyeceğim. Evet arkadaşlar böyle. Kaç üzerinden kaç veriyorsunuz? Puanlayın bakalım. Yorumlardan. Bakayım bir de tadına bakayım.
Ben yaptım diye demiyorum, muhteşem yapmışım. on numara olmuş bence, bilmiyorum. Güzel olmuş arkadaşlar. Ya ben beğendim, açık söyleyeyim, ben yaptım diye söylemiyorum ama güzel olmuş. <laughs> Kanalıma hala abone değilseniz abone unutmayın, olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın ve oynamayı unutmayın. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ve artı olarak bu serinin devamı için de on like'ınızı alırım. on like sonra yenisi gelecek, haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay.